Bulaşıkhanede tabakçılık yaptım. Eskiden fakir yemeği olarak adlandırılan kuru fasulyeye iade itibar kazandıralım dedik. Fasulye benim için benim hayatımı ifade ediyor. Ama bizim fasulyeyi tattıktan sonra bizim hanım şimdiye kadar fasulye yapmıyormuş ya. <laughs> Mehmet Akif Köse, 1980 Rize Çayeli Aşıklar Köyü'nde doğduk. Bizim ailemiz 14 kardeşli bir aileden oluşuyoruz. Fasulye benim için benim hayatımı ifade ediyor. Benim için bir aşkı ifade ediyor. Geleceğimi ifade ediyor. Bizim fasulye markamız ülkemizin gıda ile ilgili olan bir kültür elçisi olduğunu ifade ediyor. İnsanların hoşuna giden, insanlara huzur veren, damak tadına hitap eden bir ürünü ifade ediyor. İnsanların keyif aldığı, zevk aldığı, aileleriyle hoşnut olduğu bir mekanı ifade ediyor. Babam 4 aylık mevsimlik işçilikle çalışan çay eksperiydi. Çiftçilikle uğraşıyorduk, hayvanlarımız vardı. Yani orta gelirli bir ailenin çocuğuyduk. Çocukluğumuzu, gençliğimizi köylerde yaşadık. Daha sonra oradaki ilkokulda okudum. Çayeli merkezde ortaokul ve lise hayatımızı sürdürdük. Liseden sonra artık üniversite hayalim vardı. Ama üniversite hayalim o anda gerçekleşemedi. Köyde de yine çay bahçelerinde çalışmalarımız oldu. Annemize babamıza yardımcı olduk, kardeşlerimize yardımcı olduk. Mütevazi bir köy hayatıyla yaşıyorduk. Sonrasında artık köy bizim için artık çok kısır kalmaya başladı. Artık iş hayatına atılmamız gerektiğini, hatta Rize'de değil daha çok İstanbul gibi büyük şehirlere atılmamız gerektiğini kanaatine vardık. Ve 97 yılında İstanbul'a geldik. Büyük abilerim İzmir'de ticaretle uğraşıyorlardı. Hepsinin kendine has, münhasır iş yerleri vardı. İstanbul'da ablam yaşıyordu. Biz ablamın yanına geldik Otogaleri'de. Orada çaycılıkla başladım. Daha sonra temizlik işleriyle uğraşmaya başladık. Sonra ara verdik. Rize'de Çayeli'ne gittik bir yıl kadar. Orada Rize'de meşhur olan lokantalarda çalışmaya başladım. Çıraklık yaptım. Bulaşıkhanede tabakçılık yaptım. Daha sonra çıraklıktan kalfalık makamına bizleri ustalarımız <laughs> el verdi. Kalfalıktan daha sonra da ustalık makamına ulaştık. Ve ondan sonra da artık tekrar İstanbul'a gelip bu işi İstanbul'da önce daha sonra da tüm dünyaya yaymak için girişimlerde bulunduk. Annem çok güzel fasulye yapardı. Hele fasulye pirinç pilavı olduğu zaman o gün bizim için bir bayram havasında olurdu. Ama annem sağ olsun hiçbir zaman yemek lezzetinden sonra ablalarım, annemden sonra ablalarım el aldı yemek kültürünü. Ablalarımın da yemekleri çok güzeldi.
Önce annemizle, biz köyümüzde, evimizde, kendi evimizde fasulyeyle karşılaştık. Daha sonra bizim Çayeli'nde lokantalarda yapılmaya başladı. Biz de orada çalıştık. Ustalarımız da sağ olsun onlardan el aldık. Daha sonra İstanbul'a geldiğimizde biz bu kuru fasulyeyi, milli olan kuru fasulyemize, eskiden fakir yemeği olarak adlandırılan kuru fasulyeye iadeyi itibar kazandıralım dedik. Ve bu fasulyeyi önce kendi Türkiye'mize tattıralım, Türk insanına tattıralım, daha sonra da dünyadaki bütün insanlara tattıralım diye bir yola çıktık. 2000 yılında İstanbul'a geldik. 2000 yılında İstanbul'a ilk geldiğimizde tabii bir yer arayışına başladık. Burada değişik değişik yerler bulduk. Daha sonra Cerrahpaşa Hastanesi'nin altında Samatya yolunda küçük ahşap bir bina gördük. Onun altında kiralık bir yer vardı. O zamanki bütçemize uygun şekilde tutabileceğimiz işte 70 lira, 80 TL'lik kiralık bir küçük yerdi. Herkes bize ya ne işiniz var burada? Burada bu iş olmaz. Tamirhaneler var, lastikçiler var. İşte hastanenin alt yolu, işte burada iş yapamazsınız deyip bize moral motivasyon olarak biraz olumsuz yaklaştılar. Ama bizde bir kere hayalimiz vardı, hedefimiz vardı. Hayale ulaşmak için bir şekilde insanların etkilemesinden bertaraf olmamız gerekiyordu. Onları biraz tabii ki olumlu yerlerini dinleyip olumsuz yönlerini dinlemememiz gerekiyordu. Sonra karar aldık. Dedik ya biz bu işi yapacağız. Arkasından da kriz oldu Türkiye'de. 2 ayda açmamız gereken yeri 7-8 ayda açtık. O kriz bile bizi hedefimizden alıkoyamadı. Biz dedik gereğini yapacağız. Paramız da yok. Çalışmış olduğumuz 3-5 kuruş paramızla beraber ufak tefek masraflarımızı yaptık. Ama akabinde bir baktık para da kalmadı. İşte babamızdan borç aldık. İşte tanıdıklardan borç aldık. 2001'in Haziran 25 ayında ilk şubemizi 4 masalı olarak açtık. Bizim ailelerimiz hayvanlarını yaylaya, yaya götürürlerdi. 4 ay, 5 ay yaylada kalıp oradan süt, peynir yapıp şehre getirip satıp geçimlerini o şekilde sağlarlardı. Gelirken orada İspir ilçesinden kuru fasulye alıp memlekete getirirlerdi. Saklarlardı. Oldu ki misafir geldiği zaman ya da özel günlerde fasulye yapmak için özel yemekti. Bizim evlerde eskiden bakırlarda, bakır sahanlarımız vardı. Bakırda yemekler yapılırdı. Çünkü bakır geç ısınıp geç soğuduğu için yemeğin pişmesini çok etkiliyor. Biz de bakırlarda demlenerek pişmesini sağlamak için bakırları tercih ettik. Herkes normal ocaklarda yaparken fasulyeyi biz dedik ki fırına verelim. Kendimiz güzel fırınlar yaptırdık ve o fırınlara verdik. Normal şekilde sulu yapılıyor ama fırına verildiği zaman çekiyor iyice. Yani kuru fasulye ismine münhasır şekilde hakikaten kuru şekilde sunmaya başladık ve inanılmaz derecede bir beğeni aldık. Zaten biz ilk yerimizi açarken kuru fasulye, döner, tost makinesi, hamburger bunların hepsini koymuştuk. Bakalım hangisi tutarsa o şekilde devam ederiz demiştik. İlk gün deneme yaptık. Tutmuş olduğumuz o dükkanın camlarına gazeteler asmıştık. Ya gazeteleri bir sökelim. Bir bakalım şöyle bir ikişer, üçer kilo, beşer kilo fasulye yapalım da bakalım Tutar mı diye. Biz camları sökmemizde daha fasulye fırındayken insanlar aa burada meşhur bir fasulyeci varmış. Aa, hemen akın akın gelmeye başladılar. Yarısı fırında bitti. Tezgaha koymadan fasulye hemen bitti. Ne yapacağımızı şaşırdık ve o güne kadar da paramız kalmamış. Ülke krizden geçiyor. Bütün varımızı, yoğumuzu, her şeyimizi dükkana harcamışız. Hatta ablamla kalıyoruz. Ablama gidecek yol paramız bile olmuyordu. Ya bir baktım ertesi gün yine kalabalık. Millet kuyruklar oluşturmaya başladı. Yani böyle bir hayal olur ama bu kadar hızlı, bu kadar insanların kuyruğa gireceği şekilde o lezzetin tadıp ağızdan ağza reklamla şurada bir fasulyeci açıldı, aa çok süper. Bir baktık arabalar kuyruklar oluşturmaya başladı. Yani ünlü sanatçılar akın akın gelmeye başladı. Biz şok içerisinde tabii ki gurur verici bir şey. Yani televizyonlarda görmeye alışık olduğumuz insanların bizim kapımızda kuyruk olmasını görmek büyük bir keyifti, büyük bir onurdu. Hakikaten o dört masalı yer bize yetmiyor. Yani dışarıya bir bakıyoruz, kaputlarda yemekler, sıralarda kuyruklar, kuyruklarda kavgalar. İnanılmaz derecede bir yoğunluk olmaya başladı. Krizleri fırsata dönüştürmek bir avantaj. Tabii ki pahalılık olabilir ama insanlar kriz sürecinden geçiyor. Krizden sonraki süreçte bir sıçramaya başlıyor. İnanılmaz derecede güzel cirolar yapmaya başladık. Güzel işler yapmaya başladık. O lezzet seni hiçbir zaman unutturmaz. Yiyen insan gelir. Çünkü lezzet kendisini unutturmaz. Gelir seni bulur. Nerede olursan ol insanlar akın akın gelir. Hatta bizim mutfağımızda ünlü sanatçımız vardı Volkan Konak. Babası Cerrahpaşa'da yatıyordu. Ya dükkan full. Gelip mutfağımızda ben bir yemeğimi yiyeyim deyip sonra yukarıya çıkıp bu mutfak yukarıki salondan daha temiz deyip gittiğini biliriz. Çok enteresan şeyler oluyordu. Yani taksiciler olsun, esnaflar olsun, herkes bir şoktaydı. Yani Allah Allah bu nasıl bir fasulye, bu nasıl bir şey? Ben işte fasulye yemeyi sevmem diyenler oldu. Ben işte hanımımın fasulyesinden başkasını yemem <laughs> diyenler oldu. Ama bizim fasulyeyi tattıktan sonra aa bizim hanım şimdiye kadar fasulye yapmıyormuş ya <laughs> diyenler. Türkiye'nin her yerinden insanlar kaydı alıp İstanbul'a geldiklerinde uğradıkları yer haline geldik. O kadar güzel bir lezzet sunduk ki insanlara, bu lezzet her zaman beğenilir halde ve ilk günkü gibi halen daha 25 yıla gidiyoruz, çeyrek asıra gidiyoruz. Halen daha aynı lezzetle tüm insanların damak tatlarına hizmetmeye devam ediyoruz. Bu lezzetle de Allah'ın izniyle inşallah bütün dünyaya da, dünya insanlığına da bu lezzeti tattıracağız. Önce İstanbul Avrupa yakasında şubeleştik. Şimdi yakın zamanda bir Çekmeköy'de 3,5 dönüm arazi üzerinde 1500 metrekaresi kapalı, 80 araçlık, 100 araçlık otoparklı, çok şık bahçesi olan muhteşem bir yerle artık Anadolu yakasındaki misafirlerimize hizmet vermeye devam edeceğiz. Onlara da buradan sizin aracılığınızla müjdeyi vereyim. Çünkü yaklaşık 20 yıldır ya neden karşıya gelmiyorsunuz, neden Anadolu yakasına gelmiyorsunuz diye inanılmaz bir olumlu tepki vardı. İnşallah Mayıs 15, Haziran gibi açılışını planlıyoruz. Şimdiden hayırlı olsun diliyorum. Daha çok insana ulaşmaya çalışıyoruz. Onların ayaklarına gitmeye çalışıyoruz. En kısa sürede inşallah tüm Türkiye'de ve dünyada bu markayı en güzel yere getireceğiz inşallah. Yapmış olduğumuz ürünlerin hep tedariğini orijininden yapmaya çalışıyoruz. Tereyağı, Rize'de ve Trabzon'da özel, çok özel, dünyaya nam salmış markalardan getirtiyoruz. Ve yıllardır da bu markalardan vazgeçmiyoruz. Bizim lezzet sırlarımızdan bir tanesi de budur. Kuru fasulyemiz Doğu Karadeniz bölgesinde özenle seçilmiş olan şeker fasulyeden yapılıyor. Yağımız oradan, fasulyemiz oradan. İşte sadece İstanbul'da damacana suyu kullanıyoruz. Bütün ürünlerimiz Anadolu'dan geliyor. Öncelikle hayal kurduk. Sonra inandık. Daha sonra da başardık. Hayal kurup, inanıp ondan sonra başarının kaçınılmaz olduğunu gördük. Örneklerinden bir tanesi de biziz. Başardık hamdolsun. Bir ürün çıkarttık ortaya. O ürünü beğendirdik ve herkesin sunumuna sunduk. Bize dediler ki işte gelen turistler kebap yer, Turkish kebap. Hayır, ben bu fasulyeyi tattıracağım. Ben bu fasulyeyi yedireceğim dedim. Tattırdık. Şu anda kuru fasulye için, bizim fasulyemiz için yurt dışından gelen bir sürü turist bile tadına bakmak için insanlar yönlendiriyorlar. Almanya'dan, Avrupa'dan, diğer ülkelerden, Orta Doğu'dan, her taraftan insanlar akın akın Türkiye'ye geldikleri zaman buraya geliyorlar. Kore'den bir heyet geldi, 25 kişilik bir grup geldi. Uçaktan indiler, bizi aradılar. Bizi methetmiş orada birileri. İlk akşam yemeğine buraya geldiler. O kadar hoşumuza gitti ki. Genç girişimcilere buradan tavsiyem, Türkiye'de girişimcilerin %70'i lise mezunu ya da ortaokul mezunu. Yani illa üniversite okumak zorunda değilsiniz. Daha sonradan da okuyabilirsiniz. Önemli olan kendim sevdiğiniz bir mesleği çıraklığını önce yapın. Daha sonra kalfalığını yapın. Daha sonra da ustanın yaparak meslek sahibi olun. O meslek sahibi olduktan sonra zaten daha sonrasında da üniversite okuyabilirsiniz. Her şey tabii ki üniversite okumak iyidir, güzeldir. Ama meslek sahibi olmak hepsinden daha iyidir diye düşünüyorum. Örnek olarak ben kendim 3 üniversite bitirdim. Bir yüksek lisans yaptım. Hamdolsun devamı da geliyor.